Merhaba arkadaşlar. Fazlurrahman'a Göre Kur'an'a İki Aşamalı Yaklaşım programına hoş geldiniz. Fazlurrahman bu konuda şu yorumlarda bulunur. Kur'an bir değerler kitabı ise onu canlandırmak için tarih üstü evrensel ahlaki ilkelerini tespit etmemiz gerekir. Bunlar iktisadi değerler gibi bitip tükenen değil, aksine tüketmekle bitmeyen değerlerdir. O halde Kur'an araştırmacılarına göre görevi bu değerleri ortaya çıkarmak ve günümüze taşımaktır. Kur'an'a iki aşamalı yaklaşım kısaca günümüzden kalkıp Kur'an'ın indiği zamana gitmek ve ardından tekrar kendi zamanımıza dönmektir. Gidiş aşamasında her bir ayetin hem kendisi hem de tarihsel bağlamı incelenip yorumlanırken, dönüş aşamasında ise ayetlerden elde edilen evrensel ahlaki ilkeler tarihsel süreç içinde yorumlanarak günümüze taşınır. Kur'an belli bir tarihi ortamda ve belli bir sosyo-kültürel gelişim karşısında karşılaşılan sorunlara bir cevap niteliği taşıyan ahlaki, dini ve toplumsal hükümleri içerir. İşte bu hükümler gidişin adeta dönüş biletini oluştururlar. Kur'an'a iki aşamalı yaklaşımda biri anlamak, diğeri yorumlamak olan iki unsur vardır. Anlamak unsurunda ayetin nuzul olduğu tarihi ortamı, Mekke şehri ve civarı, hatta diğer toplum ve imparatorluklar incelenir ve ayetlerin çözüm getirdiği sorunlar iyice araştırılır. Araştırma aşaması olan bu ilk aşama hem Kur'an'ın bir bütün olarak ne demek istediğini anlamak ve hem de özel durumlara cevap teşkil eden belli ilkelerini kavramaktan ibarettir. Yorumlama aşaması ise Kur'an'ın belirli özel cevaplarını genelleştirmek için onları genel ahlaki ilkeler haline getirme çabasıdır.
Bu genel ilkeler toplumsal ve tarihi arka planı içinde incelenen belli ayetlerin illetlerinden süzülerek çıkarılır. Ayetleri anlama aşaması bizi yorumlama aşamasına götürür ve bu her iki aşamada ortaya konulacak bir mana, kanun ve fikir Kur'an'ın diğer ayetleri ile tutarlı ve uyumlu bir düşüncenin oluşmasını sağlar. Kur'an'a iki aşamalı yaklaşımda iki zamanlı bir durum söz konusudur. İlk durumda Kur'an'ın bazı ayetlerinde genel ahlaki ilkelerin ortaya çıkarıldığı nuzul zamanı, ikinci durumda ise genel ahlaki ilkelerin uygulandığı şu andaki zaman söz konusudur. Bu uygulamada çıkarılan genel ahlaki ilkenin şu andaki somut toplumsal tarihsel ortam ile bütünleşip uyum sağlaması için içinde bulunduğumuz durumun ve şartların çok iyi tahlil edilip incelenmesi gerekir. İlk aşamada genellikle tarihçiye, ikinci aşamada ise beşeri bilim uzmanlarına görev düşerken, evrensel ahlaki ilkelerin uygulanması hususunda ise toplumsal ahlak mühendisliği alanında her kim varsa onlara görev düşer. Fazlurrahman'ın yaşayan sünnet teorisi hakkında da şunlar söylenebilir. Hazreti Peygamber döneminde yaşanan sorunlar onun fiilleri sayesinde çözüme kavuşurdu. Onun vefatından sonra genişleyen ve genişledikçe de karmaşıklaşan İslam toplumu ortaya çıkan sorunlara Hazreti Peygamber'in söze dönüşmüş fiilleri üzerinden bir çözüm arayışına gitti. Onların bu çözüm arayışı bölgesel yorum farklılıklarını ortaya çıkardı. Adı gelenek olan bu farklılıklar İslam düşüncesinde fıkıh olarak kurumlaşırken aynı zamanda yaşayan sünnete de dönüşmüş oldu. Bu durumda tek sünnet gibi görünen ama iki sünnet anlayışı ortaya çıktı. Birinci sünnet anlayışı Hazreti Peygamber'den hemen sonraki nesil için onun davranışı, yani izlediği yol anlamına gelmiş. İkinci sünnet anlayışı ise Hazreti Peygamber'in ortaya koyduğu örneğe uygun olduğu iddiasıyla mevcut sorunlara çözüm olsun diye Peygamberden sonraki bireyler tarafından ortaya konulmuştur.
Aslında bir olan ama yorum ve anlayış farklılığı gösteren her iki sünnet anlayışında ikincisi birincisinin sonucudur ya da bir devamı niteliğindedir. Sonuç olarak Hazreti Peygamber'in söz ve fiillerini sünnet sayarsak bunlardan rivayet yani hadis vasıtasıyla ortaya çıkan şahsi yorumlar da ikinci bir sünnet anlayışı olur. Bu şekilde farklı İslam toplumları hadis veya sünnet rivayetinden yorum sayesinde ameli kurallarla ilgili birkaç dayanak noktası elde ediyor ve bütün bunlara sünnet adı veriliyordu. Sahabelerden sonra gelen nesil için sahabelerin bütün söz ve eylemleri de onların Hazreti Peygamber ile olan birlikteliğin getirmiş olduğu imtiyazdan dolayı yine sünnet sayılmaya başlandı. Görüldüğü gibi sahabeler devrinden sonra sünnet artık fiili tatbikatın değil, sadece açık bir şekilde rivayet edilen hadisten çıkarılabilmiştir. İşte İslam tarihinin herhangi bir devrinde rivayet yoluyla gelen bir hadisten yapılan yorumlamalar yaşamın birer öğesi haline geldikleri için bunların adına yaşayan sünnet adı verilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, video sunumumuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka Kur'an'a Çağdaş Yaklaşım programında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.